Evet arkadaşlar, Alparslan Akman'la birlikte tekrar bir Clash Royale maçındayız. Kapışacağız ve yine yan yanayız.
Evet.
Ne diyorsun bu maçla alakalı oğlum?
Yeneceğim.
Yeneceksin. Oo, çok iddialı. Peki ben yenersem? Gerçi ben hep kaybediyorum sana da. Nedense bilmiyorum. Oo, kartlar hep sana gelmiş. Vay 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 vay. İşimiz zor ama zorlayacağız. Evet, başlıyor maç. Hmm, sana bir güzellik yapacağım. Hop. Ha, kandırdım seni. Şuraya bir deprem gönderiyorum. Herkesi etkiliyor.
Hop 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 hop.
Aa, öbürü geri gitti.
Hop.
Şunu gönder. Eyvah. Hop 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 hop. Savunma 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 savunma. Savun savun savun. Savunma ne demek ya? Evet arkadaşlar, çok sıkı geldi Alparslan Ak'tan. Ya birinci kuleyi kaybettim. Birinci kuleyi kaybettim. Ama göstereceğim sana dünyanın kaç bucak olduğunu. Evet, kartların gerçekten çok güzel.
Hop şu.
Kartların gerçekten çok güzel. Onun avantajını kullanıyorsun. Ben şimdi şuraya bir deprem göndereceğim. Aa, ne oldu?
Hop şunu şuraya at.
Hadi. Ay, sıkıntıya bir bak, sıkıntıya. Neyse, bizimkiler parçalandı. Saldırın. Enerjinin dolmasını, iksirimin dolmasını bekliyorum.
Hadi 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 hadi.
Sana şunu göndereyim. Şundan bir kurtulayım. Hakikaten yenileceğim ha. Eyvah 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 eyvah. Hop.
Hadi hadi hadi.
Şunu savunmaya al. Şunu da gönder.
Sen de kalktı kalktı.
Kim korktu? Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Tuttu.
Kim tıttı? Kim tıttı? Götte bakalım bana. E ne oldu?
Oo.
Ne oldu? Ne oldu? Savundum ama kendimi. Ama ben daha bir kule bile yıkamadım. Çok kötü. Oo. Şu iksir bana gelseydi çok güzel olurdu. Büyük kuleyi, kuleyi sana vermezdim. Arkadaşlar bizi takip etmeyi unutmayın. Hem oğlumu hem beni takip edin.
Bildim açı.
Bildirimlerinizi açın. Abone olun. Unutmayın. Gitti yine bizim koca olan yalan oldu.
Oo, dev geldi dev.
Uf.
Hop sonra
Evet, sana şunu gönderebilirim.
hop
Sana şunu gönderebilirim. Gerçekten çok zorlu bir savaş olmaya başladı.
hop hop hop
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah.
son
Halledeceğim şimdi seni. Halledeceğim. Şimdi halledeceğim seni.
hop at at
Yani savunmaya şunu bir göndereyim. Evet, şuraya şunu bir göndereyim. Ya bir kule, bir tanesini yıkmam lazım ya. Evet, güzel bir saldırı geliyor. Çete gönderdim. <laughs> O iksiri yanlış yere attım.
hop hop
Oo. Olsun, yıkacağım. O kuleyi her türlü yıkacağım. O kule benim. O kule benim hakkım.
Senedi.
Kılıç hakkı. Haydi. Ya Allah.
Evet arkadaşlar, takip etmeyi unutmayın.
Bildim atı.
Bildirimleri açın, abone olun, paylaşın, bizi tavsiye edin. Çok güzel videolar atalım size.
He.
Şunu şuraya göndereyim. Bu kuleyi yıktırmayacağım ya. Ay. Ah, yüz kaldı onun enerjisi. Ana evi yıkamazsın da yıktırmam ana evi de. O uzatmalara kaldık arkadaşlar. Bizi takip etmeyi unutmayın. Unutmayın bizi takip etmeyi. Of, kurtardık onu.
Hop.
Of. Onu kurtardım.
Hayır. Hayır.
Onu kurtardım. Hop.
Hayır. <laughs> İzlemem ya.
Şuraya savunma. Eyvah eyvah.
Hop.
Savunma, savunma. Evet, hop. Ay, ay, ay. Çok kötü. Arkadaşlar bizi takip edin. Uzatmalara kaldık.
E.
Alparslan beni peri, per perişan ediyor.
E Fatih.
Per perişan ediyor. Hayır. Bizi takip edin ve videoyu beğenin arkadaşlar. Yine yenildim. Baba oğul maçı.